Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler yeni bir seriyle karşınızdayım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Oh.
İşte oh shit the fuck. Fuck you, what the fuck is my way bro? Girdim içeri, başlayalım. Oha oha. Abi içeride görünüyorlar. Nasıl yapıyor? Has siktir.
İçeri dört var.
Ah çıktı lan. Tekne çıktı.
Hadi bakalım baş var lan burada.
Şurada chest var. Aş. Ağzına çakayım, stone hatchet var. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Bugün sizlere kısa bir otuz otuz beş saniyelik civarında e, kısa bir M L G videosu hazırladım. E, umarım beğenirsiniz fakat e, M L G videosunun öncesinde size kısa bir e, duyuru yapmak istiyorum. E, bir üç gündür e, Rust videosunun gelmemesinin sebebi e, item babasının videosunun ardından e, üç günlük Rust videosunun gelmemesinin sebebi şehir dışında olmamdı. Ve şehir dışından daha bu akşam döndüm ve ee, yani bundan sonra tekrardan yani tam gaz devam ediyoruz. Ee, fakat yani normal olarak e, survival'lara yükleneceğim. Çünkü çok ev patlattık ve cidden e, bir süre sonra insan biraz da olsa yani e, ev patlatmak sıradan gelmeye başladı. Ve aslında pek de sıradan değil çünkü item kasmak o kadar zor ki. E, yani mesela o item babası e, videosu için ben e, şahsen sadece o evleri bulup patlatmak için ve video yüklemek, renderlamak dahil olmak üzere toplamda otuz saat harcadım. E, ve arkadaşlar ciddi anlamda emek sarf ettim ve e, ciddi anlamda zordu. Yani ev patlatmak, ev bulmak vesaire. E, fakat bir süre sonra arkadaşlar yani e, ev patlatmak yani kolay olmaya başladı. Yani nasıl desem kolaylaşmaya başladı. Biz de yani biraz özlem yapmak amacıyla yani e, kısa bir yani şey serisi düşünüyorum. Yani nasıl desem yine yine aynı Rust ama e, kısa yani kolay e, survival'lar gelecek. Yani nasıl desem e, ha, yani normal ev patlatma tarzında değil de yani nasıl desem e, normal survival'lar, hardcore serverlar. Kolay server değil de hardcore server olarak e, bayağı bir devam edeceğiz. Daha sonrasında e, tekrardan kolay serverlara geçiş yapacağız ve bunu da sizlere şunu da söyleyeyim. Bu, e, biliyorsunuz ki Play Legacy deyip oyuna giriyorduk fakat o değişti ve artık Play Old Legacy, e, Play Old versiyon oldu yani. E, bu demek ki e, yani Legacy yani e, yeni gelen ismiyle Old, eski versiyon yani. E, bu oynadığımız versiyon yavaş yavaş kalkacak. E, ve yeni Rust gelecek. Yeni Rust'ı beğenmedim ama e, yani yapı, yapım aşamasında ve e, düzeleceğine de eminim. Çünkü e, adamlar çok gerçekten iyi çalışıyorlar ve e, boş yapacaklarını zannetmiyorum açıkçası.
Ee, bu yüzden arkadaşlar yeni Rust umarım en kısa sürede gelir, ona geçeriz. Ee, başka diyeceğim birkaç şey var. Dediğim gibi arkadaşlar, e, hardcore serverlarda oynayacağız. Bir şu anda server arıyorum adam akıllı. Hepsi böyle abuk subuk Rusça, Musça, abuk subuk karışık kuruşuk şeyler. Güzel bir e, hardcore server arıyorum. Bulduğum sırada e, çekmeye başlayacağım. Bunu yapmamın amacı üç günlük e, şehir dışından geldim ve e, yani sizlere hemen şöyle bir e, M L G ko-, bir şey hazırlayıp ve, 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 e, hafif bir Rust hakkında duyuru yapayım dedim. Umarım beğenmişsiniz arkadaşlar ve en önemli şeyi bir kere daha duyuruyorum. E, şu Rust videosunu izleyenler e, like atarlarsa gerçekten çok sevinirim. E, like önem vermemin sebebi bir YouTuber olarak videonun, videolarımın beğenilmesini e, istiyorum. Yani, e, insan mutlu oluyor videoların beğenildiğini görünce. E, Rust videomu beğenirseniz gerçekten çok sevinirim. Minecraft Hunger Games'lere önem gösterirseniz gerçekten çok sevinirim. E, çok sorulardan, e, şey diyeceğim. Bazıları şey demiş. E, demiş ki, e, Rust demiş, e, Minecraft yani Minecraft bir iken demiş, Rust altmışlardayken Minecraft altmış beş falan oldu demiş. E, Rust'a az önem veriyorsun falan demiş. E, alakası ol-, olmadığını düşünüyorum çünkü, e, Rust en az yirmi dakika otuz dakika çekilen şeyler. E, böyle nadir bir iki dakikalık. Bu da M L G çekiyorum mesela. Bu da üç dört dakika olacak diye düşünüyorum. E, iki üç tane videom var böyle üç dört dakikalık diye düşünüyorum. E, diğerlerinin çoğu yirmi dakika, otuz dakika, bazıları bir saat. Yani ciddi anlamda yani ben diyorum size item babası bir, sadece bir bölümüne, o item babasının şeyini otuz saat harcadım. E, fakat Minecraft'ta böyle değil. Minecraft'ta on dakika oynuyorsun, bitiyor. Yani, e, alakası bile yok yani. E, Rust'la Minecraft'ın zorluğu yani kıyaslanamaz. E, Rust gerçekten, e, emek istiyor, şey istiyor. Ee, ve ben de arkadaşlar bir YouTuber olarak mesela, e, Face'te de paylaştım. Videolarımın beğenilmesini istiyorum arkadaşlar. Çünkü bir YouTuber olarak videonun, videolarımın beğenilmesi, e, yani, e, beni, e, mutlu ediyor. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. E, bin like üstü geldiği sırada, yani bin like ve üstü geldiği sırada ardından hemen yeni video çekmeye başlıyorum. Haberiniz olsun. Ee, yani Minecraft'ta gelen bin like da, e, Rust'ı etkiliyor. Rust'ta gelen bin like da Minecraft'ı etkiliyor. Yani hepsi birbirini etkiliyor. Ee, açıkçası söylemem gerekirse arkadaşlar, yani Rust'ı biraz daha ara vermemin sebeplerinden biri de o like olayıydı. Gerçekten az like geldi ve beni, e, şey yaptı, yani hayal kırıklığına uğrattı. E, H bir Z bir yeni serimiz arkadaşlar. Ona da e, şey gösterirseniz, nasıl desem, e, dikkate alırsanız, onu da e, izlerseniz, ona da like atarsanız çok sevinirim. Bir like atmak beş saniyenizi alıyor. on videoya bir like atsanız bir dakikanızı bile almıyor. E, yani atma, like atmadığınız yani videolar bile olsa like atarsın. Gerçek anlamda çok sevinirim arkadaşlar. Ee, hepiniz kendinize iyi bakın. Ee, bundan sonra otuz saniyelik M L G videomu izleyeceksiniz. Daha sonrasında ben de e, Rust çekiyor olacağım. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi seyirler.